Kazanım seksen ikideyiz. Şimdi çapı karenin kenarına eşit olan yarım daireleri hatırlayın. Orada oluşan sekiz tane S'i hatırlayın. Burada B ile D'yi birleştirirsek, B ile D'yi birleştirirsek o sekiz S'ten bakalım kimler var. Bakın şu taralı alan bizim sekiz S'ten biri. Bu taralı alanı buraya taşırsak, alıp buradan buraya kesip yapıştırırsak artık taralı alan ne çıkar? Bizim karemizin dörtte biri, yani buradaki bir dik üçgen çıkar. Dik üçgenimizi şöyle dışarı alalım. Dik üçgenimizin alanını istiyor bizden, hipotenüsünü vermiş. A, A, A kök iki. A kök iki ikiye eşitse A nedir? Kök ikidir. Bizden işte bu dik üçgenin alanı isteniyor aslında. Yani dik kenarlar çarpımı bölü iki, yani kök ikinin karesi bölü iki isteniyor. iki bölü ikiden taralı alan birdir. Yine taralı alanlar toplamını bulacağız. Şimdi A ile C'yi birleştirelim ve yine S'lerimizi oluşturalım. A ile C'yi birleştirdik. Bir de E ile B'yi birleştirelim. Komple de birleştirebilirdik ama şu an şu S'leri görmek istiyorum ben. Şuradaki S'leri gördük mü? S, S. Bunlar da S, S değil mi? Komple uzatırsam da yine olurdu ama lazım olan yerlerde çalışıyorum ben şu an. S, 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 S. Bunu buraya kesip yapıştırsam, bunu buraya kesip yapıştırsam ortaya çıkan taralı alan ne çıkacaktır? Bir dik üçgen çıkacaktır karemin yarısı. Yani nedir? iki çarpı iki bölü ikiden taralı alanlar toplamı iki birim çıkar. Üçüncü soruda da yine bu taralı alanı buraya kesip yapıştırırsak artık şeklimizde taralı alan karemizin yarısı, yani bir dik üçgen değil mi? İkizkenar dik üçgen. Nedir taralı alan? Dik kenarlar çarpımı bölü iki, yani altı bölü ikiden üç olur.